Hasankeyf on iki bin yıl kadim bir tarihe sahip. Bu kadim tarih içerisinde zamanın her ya, her gününde biz misafirleri çok güzel bir şekilde ağırladık, ağırlamaya da devam ediyoruz. Geçen yıl yirmi yedi bin olan rakamımıza bu yıl biz ilk üç ayda bu rakama ulaştık. Tabii bayramın da etkisi çok büyük oldu. Bayramda ziyaretçilerimiz Hasankeyf için, ziyaretçilerimiz için uğrak mekanlarından biri oldu. Bütün Güneydoğu Anadolu'nun belki de yüzde otuz gibi bir rakam verirsek abartmış olmayız. Hasankeyf halkı çok güzel bir misafirperverlik örneği sergilediler. Bizler bir yılın e, aldığımız istatistiği ilk dört ayında al, almış olduk. Bundan da çok mutlu olduk. İnşallah iki bin yirmi dört yılı olan yüz bin hedefimize ilk adımı atmış bulunmaktayız. Sayın Valimizle beraber bir turizm master planımız var. Ve bu turizm master planında Batman için inci bir faktör olan Hasankeyf. Biz bu Hasankeyf'te bu master planı çerçevesinde bizim için rakamlar tabii ki de e, önem arz ediyor ama biz bunu artarak, bir aritmetik art, oranda arttırarak ilerletme düşüncesindeyiz. Hasankeyf yeni vizyonla beraber artık tekne turlarının da olduğu bir yer. Ve tekne turları belki de misafirlerimizin ilk ilgi odağı. Ondan sonra Zeynel Bey Türbesi başta olmak üzere bütün arkeopark bütün turistlerimizin ilgi odağı olmuş durumda. Onunla beraber Güneydoğu Anadolu'muzun belki de e, en güzel müzelerinden birine sahibiz. Hasankeyf Kalesi ören yeri olarak çalışmaları son aşamaya geldi. Yakında tamamen açılmış olacak. Hasankeyf Kalesi'nin yanında çalışmaları bitme aşamasına gelen bir Şap Vadimiz var. Şap Vadisi belki de bizim için çok önemli bir dinamiğe sahip. Birçok aktivite içerisinde barındırabilecek özelliğe sahip. Biz bu Şap Vadisi'ni de kullanarak az önce bahsini ettiğimiz artırarak, aritmetik ortalama bir şekilde arttırarak gideceğim sürece bir katkı sağlayacaktır. Mağaralarımızı bizler dört bine yakın bir mağaramız var. dört bine yakın bu mağarayı bir kısmını e, projelendirilmesi bitti. Çalışmalarını yapıp turizme açacağız. Bu kale civarıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah yakın tarihte belki de Hasankeyf'i taçlandıracak olan projelerimizi de sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza duyuracağız. Hasankeyf artık tarihimiz zaten vardı, kültürümüz vardı, gastronomimiz vardı. Artık bu mirasa biz bir su sporlarını da eklemiş olduk. Artık su sporları için bir gözde mekan durumunda. Gelenlerden, bu yarışmayı düzenleyen organizasyondan çok iyi geri dönüşler aldık. Güneydoğu Anadolu coğrafyasına belki de katma değerini katlayarak sunacak olan bu projede inşallah çok iyi adımlar atılacağına inanıyoruz.
Buranın yapısından dolayı, toprağın yapısından dolayı da bütün şeyi alıp getiriyor. Kiri, pisliği.